Evet, kullanıcımızı oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken Dreamweaver'a gelip Dreamweaver'da sitemizin içindeyken blogu seçip blogu seçtikten sonra wp-config sample dosyasındaki sample uzantısını silmek. Daha sonra da bu dosyayı açmak. Eğer Dreamweaver'da site oluşturmadıysanız Application Toolbar'a gelip buradan New Site diyerekten net bilgi paylaşı bilgisayarınıza kurabilirsiniz. O dizini hazırlayabilirsiniz. Şimdi wp-config dosyamızı açtıktan sonra ilk olarak veri tabanı ismimiz kısmı var. Hemen geliyorum txt dosyamıza, veri tabanımızın ismi netbilgi blogmuş. Hemen onu kopyalıyorum. Kopyaladım. Netbilgi blog. Hemen geliyorum tekrardan. Kullanıcı adımı da kopyalıyorum. Db user'a, parolaya da RC Eğitim 2010'u kopyalıyorum. Karakter seti için UTF-8 olacak. DB collate olmayacak. Buraya benzersiz anahtarlar yapıştıracağız. Hemen geliyorum. Buradaki API WordPress dizinini kopyalıyorum. URL'ini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra bu URL'i yapıştırıyorum. Hemen bana bir key verdi. Bu verdikleri key'leri kopyalıyorum. Benzersiz key'leri ve buraya yerleştiriyorum. Şu anda benzersiz key'lere sahibiz. Aşağıya doğru geliyorum. Table prefix diyor. WP kullanmak istiyor. Table prefixini WP olarak kalabilir. Dilimiz burada TR TR. Başka bir ayar yapmamıza gerek yok. Sadece parolayı yanlış yere yapıştırdık bu arada. Parolayı parola alanına yapıştıracaktık. Buraya da localhost yazmamız gerekiyordu. Hostumuzun ismi localhost, şifremiz de burada. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık WordPress'imiz yüklenmeye ve kuruluma hazır.